Amca bana müsaade.
Merhabalar. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Gel, otur şöyle. Demek Özlem sensin.
Evet efendim.
Benim bu ara birinin desteğine ihtiyacım var. Şu lanet bastondan hiç haz etmiyorum. Eğer asistanım olmayı kabul edersen kol kola gezeriz seninle.
Şeref duyarım efendim.
Sen yine işini yap. Ben geldiğim zaman bana eşlik edersin. Değil mi İlyas?
Sen ne diyorsan o abi. Benim çıkmam lazım. Daha buradan Fidanlığa tekrar döneceğim.
Tamam, bak işine, bak işine İlyas, bak işine. Alpaslan senden bahsetti.
Ne diye bahsetti?
Çok güler yüzlü bir kız dedi. Sahiden öyleymiş. Asistanım, hadi bakalım bana bir kahve söyle.
Tamam, ben hemen kahve getiriyorum.
Bu sefer doğru söylüyorsun. Sen bu kızdan etkilenmişsin lan sahtekar. Ha? Aha. Hadi şimdi göreyim bakayım seni. Bu amcandan gizli iş çevirmeye benziyor mu?